Evet, bu haftaki konumuz bus mode, çoklu yol oluşturma. Bir entegre veya entegre grubunu diğer entegre grubuyla bağlarken tek iletkenden oluşan bus tercih edilir. Bunu kullanmamızın en önemli sebebi karmaşık devrelerimizi daha basit hale getirmektir. Yani bunu çoklu iletken, bir kablonun içindeki çoklu iletken gibi düşünebilirsiniz. Bunu oluştururken sol taraftaki bus mode, şu mavi çizgili kısma bir kere tıklanır. Daha sonra ekranda nereye çizim yapılacaksa mouse'umuzun sol tuşuyla bir kere ekrana tıklanır ve aşağı doğru, yana doğru, ne tarafa doğru çizmek istiyorsanız dikeyde ve yatayda bir çizgi, bir kablo çizgisi oluşturursunuz. Şu an elim basılı değil, dikkat edin. Bir kere ekrana tıkladım, aşağı doğru çekiyorum mouse'u. Mouse'a basılı değil elim. Eğer kablo sınırım bittiyse ekrana bu sefer iki kere sol tıkladığımda çizim gerçekleşecektir. Bunun için bir kere daha şuraya çizelim hatta, daha net olsun. Bir kere sol tıkladım, sonra iki kere sol tıkladım. Çizim gerçekleşti. Bununla ilgili basit bir örnek yapalım. Ekrana iki tane kaynak alalım. Bu kaynakların birisi DC kaynak, birisi de pulse kaynağı olsun. DC kaynak doğru bir gerilim uygulayacaktır. Pulse kaynak ise parçalı, yani kesik kesik bir gerilim uygulayacaktır. Bağlantıyı gerçekleştirirken bir kere tıkladıktan sonra bus çoklu kablo kısmına gelip şu mor kısmı gördüğünüzde bir kere tıklarsanız bağlantı gerçekleşmiş olacaktır. Buraya da aynı şekilde geldim. Bir kere tıkladım ve bağlantımızı gerçekleştirdim. Bundan sonra yapmamız gereken şey kabloya etiket, isim vermek. Kabloya sağ tıklayıp Place Wire Label veya yan taraftaki Wire Label Mode var sol tarafta. Buna tıklayıp kablonun üstüne gelip bir kere sol tık yaptığınızda da aynı Edit Wire Label kısmına geleceksiniz. Burada ilk başta bir sağ tıklayıp Place Wire Label diyorum. Bu kabloya bir isim veriyorum. A olabilir. Hatta DC olsun bunun adı. DC kaynaktan dolayı. Buna da label kısmından yapalım bu sefer. Label'a tıkladım. Kablonun üstüne geldim. Bir çarpı işareti çıktı. Küçük. Tıkladığım an buraya geldi. Buna da Pulse ismini veriyorum. Kablolarımızın artık isimleri var. Kabloya bağlı kaynakların da gerilimlerini ayarladım. Bu 5 volt olsun. Bu da 5 volt olsun. Fakat saniyede bir kere çalışsın. 1 Hz olsun. Yan tarafa da kütüphanemizden birer tane LED alalım. Birisi mavi renk, birisi kırmızı renk olsun. LED blue. Bir tane de LED red alalım.
Bağlantılarımızı gerçekleştirdikten sonra Terminals moddan ground, toprak bağlantılarını da gerçekleştiriyorum katot kısımlarına. Burada bağlantıyı yaparken LED'in anot kısmına bağlantı gelecek şekilde yaparsanız sıkıntı çıkmaz. Çünkü DC tarafı buradan veriyoruz. Burası anot kısmı olmak zorunda. Kesikli tarafı, düz çizgili tarafı ground'a bakacak. Daha sonra devremizi çalıştırırsak herhangi bir şekilde çıkış elde edemediğimizi göreceğiz. Gördünüz mü? Şu an herhangi bir şekilde iki led de yanmadı. Bunun sebebi sol tarafta yaptığımız etiketin sağ tarafta yapılmamış olması. Buraya da sağ tıklayıp kabloya Place Wire Label dediğimizde aynı etiket ismini verirsek çalışacaktır. Mesela bu kabloya DC etiketini verelim. Kabloya da Pulse etiketini verelim. Çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi pulse olan kısım kesikli kesikli çalışıyor. DC olan kısım düz çalışıyor. Etiket isimlerini değiştirirsek nasıl olacak? Sağ tıklayayım. Edit Label kısmından buna pulse, buna DC diyelim. Bu arada bu sefer DC'yi küçük yazdım. Bakın burada büyük harf, burada küçük harf. Bakalım nasıl bir tepki veriyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde büyük harf, küçük harf duyarlılığı yok. Büyük de yazsanız, küçük de yazsanız aynı şeyi yazdığınız sürece kabul ediyor. Pulse yazdığım kısımda burada bu şekilde çalışıyor. Burada dikkat etmeniz gereken kısım Türkçe karakter kullanmayacaksınız. Kablo isimlerinde Türkçe karakteri kabul etmiyor. Bu şekilde bunu isterseniz aynı devremizi silelim. Kütüphanemizden bir 4017 entegresi alalım. 4017 entegresi ne iş yapıyormuş? Bundan bir bahsedelim. 4017 entegresinde bulunan pinlerden enable 13. bacak ve reset şu kısım toprakla, şaseyle birleştiriliyor. Clock kısmından da bir pulse sinyali verilmesi gerekmekte. Bunu bu şekilde verdiğimizde çıkışlar sırasıyla aktif olacaktır. Devreye bakacak olursak 4017 entegresine gelen her tetikleme sinyali ile 4017 çıkışlarından ilk önce Q0 en baştaki kısım çıkışı aktif olur. Ve bu çıkışa bağlı olan LED veya hangi elemanımız varsa çalışır. Daha sonra diğer çıkışlar da sırasıyla aktif olur ve o çıkışa ait olan LED ışık verir. Aynı anda sadece bir çıkış aktif olur ve o çıkışa ait LED ışık verir. Ve bu periyodik bir biçimde devam eder. Bunu bu şekilde çalıştırabilirmişiz. O zaman denileni bir yapalım. Generator moddan bir tane pulse sinyali clock alalım. Clock'la birleştirelim. Bağlantımızı enable'ı reset'le birleştirdim. Terminals moddan bir tane ground alıyorum. Bunu bu şekilde bağladım. Daha sonra bus mode kısmına tıkladım arkadaşlar. Aşağı doğru bir kablo çektim. Sırasıyla bunları kapandı. Gerçekleştiremedik. Tekrar yapacağız maalesef. 4017 entegresini aldım. Bir tane pulse aldım. Bu arada acaba benlik bir sıkıntım var. Tekrar ilk başta şurayı bir bağlamaya çalışayım. Yok, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu kısmı tekrar sildim. Pulse kısmını verdim. Şu iki kısmı birleştirdim. Ground kısmıyla birleştirdik. Bus kısmını aldım. Aşağı doğru bir kablo çektim. Bunu bununla birleştirdim. Sırasıyla kabloları bus çoklu iletken kısmına giriyorum. Her bir kabloya isim vermek zorundayım. Yoksa devrem çalışmayacaktır. Toplam 10 tane düzenli çıkışı var. Tekrar şu kısma da bir bus mod daha ekliyorum. Daha sonra ledlerimi bağlayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 tane. Şu kabloyu hatta biraz büyütelim. Şu kabloyu aldım. Aşağı doğru çektim. Bu kablonun bağlantılarını yapıyorum. Her bir kabloyu girdikten sonra anot kısmını bağlamamız önemli burada. Terminals moddan ground tek bir toprak yeterli olacaktır. Her birini tek bir toprağa bağlıyorum. Bağlantımı gerçekleştirdikten sonra yine kablolara isim vermek zorundayım. Sağ tıklıyorum. Place Wire Label'dan sırasıyla A, Q1 de diyebilirsiniz. B, ya da direkt isimlerini verelim isterseniz. Kendi isimlerini. Q1, kafa karışıklığı da olmaz. Q2, Q3, Q4, bu da Q0'mış. Hiç uyarmıyorsunuz. Q0, Q1, Q2, Q3, şimdi Q4, Q5, Q6, Q7, Q8 ve son olarak Q9. Bu durumda devremi çalıştırdığımda çalışacak mı? Tabii ki hayır. Nedeni de buradaki etiketlemeleri yapmamış olmam. Nereye etiketleyeceğim? Burayı mı? Hayır. Kablonun önünü etiketlemem lazım ki anot kısmını. Çünkü diğer taraf katot ground'a gidiyor. Buraya Q0, Q1, Q2, Q3, Q4, Q5, Q6, Q7, Q8. Eksik mi yapmışız? Bir tane eksik. Bilet de aldım. En sondaki de mavi olsun. Q9. Bağlantımı gerçekleştirdikten sonra devremi çalıştırıyorum. Devrem çalışmadı. Çalışmamasının nedeni de şuradaki gerilimin büyük ihtimal 1 voltta kalması. Çünkü entegre 5 voltta çalışıyor. 5 volta aldım entegremi. Gördüğünüz üzere Buses mode çoklu kabloyla devremizi daha karmaşık halden daha basit hale getirdik. Aslında bu kablolar şu kısımla birleşseydi biraz daha karmaşık ve düzensiz bir görünüm olacaktı. Şu an daha düzenli, daha güzel duruyor devremiz. Daha sade diyebiliriz. Buses mode bu kadar. Herhangi bir şey yok. Sadece etiketleme kısmını unutmamanız gerekiyor. Ve devrenizi sadeleştiriyor. Devremizi durdurduk.